Yurt dışından geldiniz.
Zaman da
Ekonomi oralarda nasıl, buralarda nasıl bir kıyaslama yaparsak?
ya kıyaslarsam bura daha ucuz geliyor.
Hı hı.
Me- Mesela orada bir sigara altı yedi euro oldu.
Evet.
Burada bir iki euroya denk geliyor.
Ben aynı şekilde düşünüyorum.
Hı hı.
Orada pahalı, çok böyle eşyalar, yemek, öyle böyle.
Hı hı.
Burada her şey ucuza
Siz?
Ya şimdi şöyle söyleyeyim, ben burada yaşadım beş sene.
Hı hı.
beş sene boyunca çalıştım ben burada. Ne bu tarafı gördüm, ne bu tarafı gördüm.
Hı hı.
Yani alım gücü olarak orası tabii ki daha güzel ama hayat yaşam olarak, kalite olarak burası daha güzel. Yani burada daha ferah yaşıyorsunuz. Yani robot gibi yaşamıyorsunuz. Mesela orada robot gibi yaşıyorsunuz. Yani hiç bilmiyorum, oradaki hayat insanı sıkıyor. Buraya geldiğim zaman içim açılıyor. Yani ş- ben hep şunu söylüyorum. Çalışan her yerde geçinebilir. Her yerde. Almanya olsun, burası olsun. Ondan yani mesela annem babam burada yaşıyor. Hiçbir sıkıntıları yok Allah aşkına olsun. Her, her türlü bir şekilde geçinebiliyorlar.
Evet.
Ama mesela orada öyle değil.